Merhabalar, ben Orhan Vuran. Hacettepe Üniversitesi Felsefe Lisans, Aile ve Tüketici Bilimleri Yüksek Lisans mezunuyum. Hali hazırda Hacettepe Üniversitesi'nde Türk Halk Bilimi Lisans ve Atatürk Üniversitesi'nde Sosyal Hizmet Lisans programlarında öğrenim görmekteyim. Memur olarak çalışıyorum bir ortaokulda, ilkokulda. İlkokul, ortaokul artık bir ayrı ayrı olduğu için ilkokul kısmındayım ben. Aynı zamanda yaşam ve kariyer koçuyum. Gitar çalıyorum. Kendimize ait bir müzik grubumuz var. Orada gitar çalmaktayım. Ankara'da kurulmuş olan, ismini şu an açıklamak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Bir kulübün yönetim kurulu üyesindeyim. Üyesi olarak görev yapıyorum.
elli sekiz saniye.
Sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Öyle bir yaşantım var. Ee, geniş bir perspektif var yaşamımda. Doğuştan görme engelli bir bireyim. Ama hayatta engelin görmeye, görme algısı olan, görsel olan yeti kaybımın hayatta benim mücadeleme bir engel olmadığını düşünenlerdenim. Azim insanın içindedir. İnsanın gözünde, kulağında, elinde, ayağında değil, insanın kalbinde ve beynindedir. Düşüncelerinde, duygularındadır. Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldun sandım. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.